Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kan büyüsünün kontrolüdür. Bu hazırladığımız kağıdı bir damla kan üzerine koyduktan sonra eğer ki kağıdın üzerinde kan siyahlaşırsa bilin ki üzerinizde kan büyüsü var demektir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısıyla alın, çıkartın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerimizin bereketinin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı iş yerimize koyalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte iş yerinizin bereketinin açıldığını göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın bu kağıttan. Aldığımız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın ve dediğim şekilde yapalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün her şeyin yoluna girdiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.